Merhaba, benim ismim Kevser. Burada çok mutluyum. Başkanımıza teşekkürler.
Aksaray Belediyesi Başkanı Evren Dinçer'e de çok teşekkür ediyorum. Çünkü bizi ilk defa ata bindirmemiz için yardımcı oldu.
Belediye Başkanı, çok teşekkür ederim buraya atları getirdiğin için. Atları çok seviyorum.
Aksaray Belediyesi'nin etkinliklerinden dolayı Sayın Evren Dinçer'e teşekkür ediyorum. Çocuklarımız her sene farklı etkinliklere katılıyor. Bundan son derece memnunuz.
Teşekkürler başkanım.